Otur. Aferin.
Yat.
Yat. Aferin.
Bekle.
Bekle.
Bırak.
Bekle.
Evet, git.
Bekle. Fındık. Fındık. Bana bak.
Evet.
Aferin bebeğime.
Ah.
Al bakalım. Al.
Aferin sana, bravo.
Hadi gel. Gel. Gel.
Aferin sana, bravo.
Aferin benim oğluma.
Gel bakalım. Otur. Hayır. Otur. Otur. Uzakta oturmak ne? Hadi bakalım. Otur. Otur. Şimdi davranışları e, tabii ki o e, keke, e, poğaçaya odaklı.
Kesin gelmek istiyor.
Hayır.
Şimdi bak.
Hayır.
Şşt.
İn aşağı. İn aşağı.
Bravo. İn aşağı dedin, indirdin. Bir daha da müdahale yok. Bir daha yaptın.
Hayır.
Gel de.
Gel.
Evet, otur de.
Otur. Otur. Hayır.
Ver. Aferin.
Aferin.
Bravo, çok güzel amcacığım, devam.
Otur. Otur. Bana bak. Bana bak. Aferin. Aferin bebeğime.
Otur. Bekle. Gel. Gel. Aferin, bravo.
Fındık.
Bravo.
Otur. Otur. Aferin. Şimdi verme.
Bekle de. Hayır, verme.
Şöyle.
Evet.
Bekle.
Daha böyle net ses tonu.
Bekle.
Bravo. Aferin de clicker.
Aferin.
Sev. Aferin, bravo.
Aferin sana.
Gel. Otur. Otur.
Aferin.
Aferin.
Sevmene gerek yok. Bekle de.
Bekle. Aferin.
Yemek yeme çalışmamızı yapıyoruz şu anda. Herkes yemeğini yiyor. Bizim köpeğimiz burada beklemek zorunda bu şekilde. Bakalım. Yat komutu. Gel. Aferin. Otur. Aferin. Yat.
Otur. Yat. Aferin. Bravo sana.
Ev, evren, evren, evrensel şeyler mi var?
Aferin.
Bunların bildiği gerçekler.
Göster şey, beden dili budur. Gel bakalım. Gel. Otur. Hayır, yat değil. Şimdi bu büyük ihtimal bunu yapacak. Gel. Otur. Aferin. Bak ne yaptım. Farkında mısınız?
Evet.
Otur unutmasın diye otur komutuyla yat komutu ayrı bir komuttur. Çünkü şunu yapacak biraz sonra. Karşıma gelip direkt yatacak kaşar almak için. Ben bunu istemiyorum. Gel. Otur. Aferin. Hayır. Gel. Gel. Otur. Hayır. Hayır. Gel. Gel.
Bunu götürüyor hemen.
Aferin. Otur. Hayır. Hayır. Otur. Otur. Hayır. Gel. Gel böyle. Gel böyle. Aferin. Otur. Aferin. Tam yatıyordu. Aferin sana. Gel. Hayır. Gel. Otur. Hayır. Hayır yat demiyorum. Gel. Gel böyle. Aferin. Otur. Otur. Hayır. Otur. Aferin. Anladın. Bravo. Anladın. Seni üçkağıtçı. Yatayım alayım. Yok öyle bir dava.
Otur. Yat. Yat. Aferin.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Gel bebeğim. Otur. Aferin benim oğluma. Aferin. Hadi gel bakalım. Gel. Gel gel gel.
Otur veya söyleyin şimdi.
Otur. Yat. Yat.
Bravo. Aferin.
Aferin. Otur. Bekle. Bekle. Hayır. Kalk. Kalk. Aferin. Aferin bebeğime.
Şimdi bekle de.
Bekle.
Şimdi yat komutu ver.
Yat. Yat.
Evet, bekle de. Verme bir şey.
Yat.
Evet, bekle de.
Bekle.
Dik dur. Köpeğin karşısında dik dur her zaman.
Bekle.
Devam. Git şimdi içeri. Evet, çağır.
Gel aşkım gel.
Bravo. Harika. Çok güzeldi. Bravo. Tebrikler.
Fındık. Otur.
Yat de.
Aferin. Yat.
Aferin de. Bekle de.
Aferin. Bekle.
Evet. At şimdi.
Bekle.
Şimdi eline bir kaşar daha al. Yürü. Yanından geçerken mutfağa doğru giderken bir tane daha bırak. Bırak şimdi. Evet. Devam et. Gördüm, müdahale yok. Çok güzel. Gel şimdi bu tarafa doğru.
En köpeğin en sağına geç. En soluna daha doğrusu. Evet, oradan dur, bana bak de.
Bana bak. Aferin benim oğluma.
Şimdi aldı.
Hadi al.
Aferin sana.
Aferin, aferin. Hadi al oğlum.
Anne dokunsana şöyle.
Hadi.
Al.
Hadi al.
Aferin, bravo benim nazik köpeğime.
Aferin, aferin.
Ali Nazik kebabı gibi tipe bakar mısınız?
Aferin. Evet.
<laughs> Aferin sana.
Fındık. Fındık. Burada da var.
Kayınvalideyle ve Taylan'la hiç yani şu ana kadar işte geçen haftaya kadar
Yani daha önce biz gelmeden önce bunları hep yapıyor muydu?
Evet.
Isırma eylemi.
aa, şeyden yani şimdi geldiğinden beri sizinle telefonla konuştuktan sonra işte bazı şeyler hani söylediniz.
İki buçuk ay geldiğinden beri <laughs> hep yapıyordu.
Onlar onları eee, yapmaya başladıktan sonra bir takım şeyler kesildi. Mesela yemek vermiyor.
Hı hı.
O önemli bir aşamaydı mesela. O- Onun yanlışı bende mesela. Ben yaptım o yanlışı.
Kıyamadınız.
Ee, yani evet kıyamadım. Ben verdim. Mesela Tayland'da, Özlem'de ver verme, vermeyelim dedi.
Canı çekiyor. Göz hakkı var dedi.
Ben ama ben ben ama ben ama şeydim yani daha orada
Göz hakkı.
Ya, tabii sağlıklı şeyler sonuçta.
e, verdim. O mesela o benim, o benim mesela daha büyük benim, benim büyük hatalarımdan bir tanesiymiş mesela.
Evet. Ama bize göre.
Ee, ertede.
Şimdi daha dengeli değil mi köpeğimiz? Ya dilinden anlayabiliyor muyuz artık?
Evet.
E tabii komut komut komutlarla beraber e, kapıların açık
Kapılar açık.
Ee, şöyle düşünelim.
olması.
Köpekler oyun hamuru gibi. Biz onlara ne şekle verirsek o şekli alıyorlar. Bu şekli küçükken yaptığımız zaman o şekilde kalabilmesini sağlıyoruz biz.
Hı.
Eğer biz o şekilde kalabilmesini sağlayacaksak köpeklerimizi yavruyken eğitmemiz gerekiyor.
Evet.
Yaşı büyümüş köpeklere de şekili verebilirsiniz. Ama o şekili vermek için çok zorlanırsınız.
Tabii çocuk, çocuk, çocuk gibi sonuçta.
Aynen öyle. Güzel bir karakter alabilmesi için bir köpek yavruyken eğitilebilmeli.
Bir de şey
Kurallar köpek eve girdiği anda belirlenirse eğer köpek anneden çıkıyor, yeni bir eve giriyor. Biz yani bizim evimiz onlarda mağara gibi. Yani sonuçta evcilleştirdiğimiz için biz ev alıyoruz köpeğimizi.
bizim şöyle bir yanlışımız da vardı ama şimdi. Bize söylendi, söylenmedi değil. Mesela ilk geldiğinde işte eee,
on beş gün çit alanda kalacaksınız.
şey eee, kesinlikle göz teması kurmayın. Kucağınıza almayın.
Evet.
Kim dedi bunları?
Yani satıcı da söyledi. Eee, başka
Kucağınıza almayın.
Ama siz kıyamadınız.
todu todu aynen öyle.
Evet.
Bu yanlış bu ya, bu ya, bu çit alanında hani bir hafta kalma e, şey bir hafta o hatta on gün on beş gün burada çıkardığınız zaman sakın ola ki kucağınıza almayın.
Kap-, şey, çit alanın içine girerek sevin. Kesinlikle. on beş gün demişti ya. on beş gün. Siz yanına giderek sevin. Evet, bunu hep söylüyorum.
E, bunlar hep söylendi ama ne yaptık? Yapmadık.
Yani kıyamadınız.
Veya yapamadık. Evet.
Çişini
Otur de.
Otur.
Şimdi at kaşarı şu şeye doğru at. Heh, oraya doğru at. Ayaktayken at. Al. Eğilerek değil. Yanından geç, bırak yere. Hı.
Bravo. Çok güzeldi. Devam et. Git şimdi yürümeye. Anladın mı ne yapmak istediğimizi Özlem Hanım?
Hı.
Elimizden bir şey düşürebiliriz.
İşareti düşürebiliriz.
Elimizden bir şey de düşürebiliriz. Müdahale etmeyecek burada. Onu öğrenecek. Ki bunu Taylan'ın yapması en büyük son noktadır. Çünkü en zayıf halka Taylan'ı görüyor. Evet, şimdi Taylan bana baktı.
Bana bak.
Al de şimdi.
Al. Hadi al.
Göster. Al.
Hadi al.
Aferin sana. Aferin aşkıma. Aferin aşkıma. Bravo. Koş. Getir çabuk. Getir, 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 getir. Aferin sana, bırak. Aferin aşkıma. Aferin, bırak. Bırak. Aferin. Hayır, hayır, bırak. Hayır, bırak. Aferin. Koş.
E, Alper Bey'le e, bugün eğitimimiz son buldu. Biz gayet mutlu ve memnunuz. Güzel e, yol kat ettiğimizi düşünüyoruz hepimiz de. Hepimiz için e, yeni bir sayfa açılıyor bundan sonrasında. Alper Bey'e teşekkür ediyoruz. Alper Bey'i ortak bir arkadaşımız aracılığıyla duymuştuk aslında. E, biz de iki buçuk aylıkken fındığı sahiplendik. Evimize şu anda altı buçuk aylık. Bu dört aylık süreçte aslında e, en belirgin sorunumuz sözümüzü dinlememesi ve e, ısırmasıydı. Özellikle Taylan'ı çok fazla ısırmaya çalışıyordu. E, tuvalet veya uyku veya havlama problemi pek olmadı. Ama bir türlü bu ısırma sorununu, öfkeyle saldırma sorununu çözemiyorduk. E, sonrasında Alper Bey'le konuşup randevulaştıktan sonra üç hafta gibi bir süremiz vardı aslında. E, hemen verdiği talimatları e, uygulamaya başladık. E, o gelene kadar, çünkü geçecek üç hafta e, özellikle fındık için önemli bir zamandı. Bizim de e, yaşam standardımızın biraz daha normale dönmesi için önemliydi. E, verdiği ipuçları bize gerçekten yol gösterdi bence. E, önceden kapıları kapatıyorduk, belli bir belli alanda gezebiliyordu. Bunları iptal ettik. Evin her yerine girebildiği için artık oradan oraya koşuşturmak zorunda kalmadı. Yemek yerken yine e, bizi rahatsız etmesin diye bazen kapatıyorduk. Artık onu da yapmıyoruz. E, bizimle birlikte biz masanın altında bekliyor. Bizden bir şey alamadığını veya masadaki şeylerden yiyemeyeceğini anlayınca e, sessizce ya bizi bekliyor veya yuvasına gidiyor. E, ısırma sorunu da Taylan'la artık diyaloğu biraz daha iyi. Taylan'ı saymaya başladı. Özellikle eğitimde, eğitimden sonra onu dinlemeye başladı. Aralarında güzel paylaşımların olduğunu görmek de bizi mutlu ediyor. Çünkü ikisi için de üzülüyorduk yani neden böyle olduğunu çözemediğimiz için. Herhalde kıskanıyor abisini diyorduk. Ama demek ki öyle değilmiş. Biz nasıl davranmamız gerektiğini bilmiyormuşuz.
Artık en azından e, bu bir hafta tabii onun için çok önemliydi ama bizim için daha da önemli. Bundan sonrasında öğrendiğimiz her şeyi devam ettireceğiz. Uygulamamız gerekiyor. Emek vermemiz gerekiyor sonuçta. Daha güzel şeyler yaşayabilmek için, güzel şeyler paylaşabilmek için ve onun mutluluğu ve huzuru için. Çünkü ancak böyle hep beraber mutlu olabiliriz. Bunu da nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Bobi Koleji bize yol gösterdi. Teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Bizim için çok güzel bir haftaydı.
Evet, teşekkür, teşekkür ederiz. Evet, harikaydı.
Ee, gerçekten güzel, buradan gönül rahatlığıyla ayrılabilirsiniz. İnşallah bize güzel videolarımızı ve düşüncelerimizi sizinle paylaşırız.
Alper abi gelmeden önce beni çok ısırıyordu. Beni rahat bırakmıyordu. Derslerim bittiğinde odamdan çıktığım gibi hemen ısırmaya başlıyordu. Neden olduğunu da anlayamıyorduk bir türlü. Hep farklı sebepler düşünüyorduk. Ama hiçbiri değilmiş. Ondan sonra eee, Alper Bey geldikten sonra eee, artık temel şeyleri öğrenmeye başladı. Temel komutları. Mesela otur, yat, gel, ondan sonra bana bak gibi komutları öğrendi. Kendisi de geldi şimdi. Artık daha az ısırıyor. Yani çok az, bayağı azaldı. Neredeyse sıfır diyebilirim. Bu komutları uyguluyorum ısırmaya çalıştığında. Mesela bekle, otur, bekle diyorum. Bekliyor ve ondan sonra geliyor ve aferini diyorum ve ödüllendiriyorum onu. Yani çok katkısı oldu Alper abinin. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Ve Bobi Koleji'ne de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Bobi Koleji.
Teşekkürler Bobi Koleji.